Şimdi konserimizin açılış konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Kamil Göçmen Beyefendi'yi mikrofonumuza davet ediyoruz.
Herkese merhabalar. Sayın protokolüm, sayın değerli misafirler, hepiniz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü farkındalığını artırmak adına geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü değil, 10-16 Mayıs Engelliler Haftası değil, biz bir gün değil, her gün bir arada anılmak istiyoruz, hatırlanmak istiyoruz, engelleri aşmak istiyoruz, engelleri tanımak istiyoruz. Çünkü biz engelli değiliz, engelsiziz. Engelsiz bir hayatta bize destek veren sizler bizleri engellerimizi aşmak için buraya geldiniz bugün, bizi dinlemek için geldiniz. O yüzden ben çok uzatmadan koromuz güzel bir konsere hazırlandı sizlere. İnşallah sizlere güzel bir konser vermesi için öncelikle şeflerime, ardından koro ekibime ve şefimiz Zeki Altıparmakoğlu, Zeki Müzik sahibi kendisi. Bizlere bu konser zamanında destek verdiği için kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Sizlere iyi dinletiler diliyorum. Kalın sağlıcakla.